Yalnız 350Z arkası var. Hem de kabrio.
Bir tane daha ön var orada bak. O da Z ön.
Aa, burada bir tane daha var. Önünde. Merhaba arkadaşlar. Ben Harun Taştan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an Kıbrıs'tayız, Lefkoşa'dayız, sanayileri geziyoruz. Görüyorsunuz. Sağ olsun Hasan abi bizi kırmadı. Dedi gelin dedi, dükkanımı çekin dedi, sıkıntı yok dedi. Öz Dostlar Otomotiv'deyiz. Buyurun birlikte içeri girelim. Onurcuğum ne yapıyorsun?
Reis hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. İlk önce içeriği mi gezelim, dışarıya mı?
Vallahi dışarıdan başlayalım içeri doğru.
100 puanlık soru soracağım.
Evet.
Bu adamlar bunları niye böyle yapmış?
Abi bunları gümrükten çıkartmak için geldiklerinde kesme zorunluluğu var yedek parçası araba. Ondan dolayı kıyıyorlar arabalara. İzleyenlere hani ihtiyacı olurlarsa E90 için ne bileyim klima paneli falan alıyorsun direkt gönderiyorsun. Ulaşsınlar bize. Yardımcı oluruz.
Allah Allah. Peki bir şey soracağım. Bu...
Evet.
Baksana arabalar hep dolu bir daha.
Dolu dolu arabalar öyle dolu.
Hayır o değil. Bu arabanın sağ çamurluğu da boyasız ha.
Tabii tabii çoğu araba boyasız zaten.
Şuraya bak ya. Yazık günah.
Zaten adada boya takıntısı diye bir şey yok. Boyalı araba temiz arabadır.
Allah Allah.
Tabii ki de.
Bu bizim ülkede var. Teğmen da burada. Yeme yemiş yatıyor. Teğmen senlik bir şey yok. Sen takıl, geleceğim birazdan. Aa, soldan direksiyon araba var.
Gel burada soldan bir F10 var bak.
Baksana ya. Çoğu soldan ha.
F10'a baksana. Yazık günah gerçekten.
Yalnız onu bırak da onda ne var biliyor musun? Dikkatimi çeken. Hayret ekran ne DBT ekran var ya. Onu versene giderken götüreyim ben.
<laughs> Aman turda vurdu vallahi ya.
NBT
Hep Harun abini görünce heyecanlanıyor insanlar, anladın mı?
NBT alıp götürebilir miyiz?
Baksana ne durumda. Yağmur yemiş.
Bir şey olmaz ya, ben siler takarım arabaya. <laughs> Baksana yukarılara ya. Yazık günah ya. Aa, burada bir tane daha var ha.
Ya.
Ama NBT almışlar orada. Ya peki bir şey soracağım. Bunların üstlerini niye kapatmıyorlar, böyle bırakıyorlar üst açık?
Abi çok olunca öyle oluyor ya.
Ya baba buraya yağmur kar yağmıyor mu?
Var işte bak ufaktan bir önlem almışlar, minik bir önlem.
Şuraya bak ya. Q7'yi koymuş adam gitmiş. Vallahi billahi yazık günah ya. Şuraya bak, arabanın anahtarı da üstünde. Bir de içeriği gezek ya.
İçeri doğru geçelim.
Yalnız tamponları nasıl satıyorlar baksana. Komple dolu bir şekilde. Panelle beraber veriyorlar.
Bunlar da mı önden kesiliyor direkt böyle?
Yok be.
Kanka bunu ayıklıyor işte ya. Direkt komple sadece ön satın alıp da gelenler var.
Çıkarmış direkt.
Çamurluktan kesilmiş parça.
Evet evet.
Ya direkt arabayı komple almıyorlar bazıları. Sadece ön lazım, ön getiriyorlar mesela, ön tarafını satıyorsa adam. Diğer arabaların motorundan daha faydalanıyor. Şimdi Peugeot'un motorunu getirsen ne olur, getirmesen ne olur, anlatabildim.
Baksana ya, komple dolu şekilde çok iyi ya.
Elektrik tesisatı.
Burada elektrik tesisatları. İsmail abi. Buradan götüreyim onu lazımsa. <laughs> Ha burada motorlar var ha içeride.
Aynen. Bak M54 abi.
Dur dur, ilk önce şuraya gidelim.
Bak kapılar.
Aa, kapılara bak. Her marka model araçların kapıları var değil mi burada?
Var var abi. Genellikle şeyler parçacılar Japon, Avrupa diye ayrılıyor. Burası ama hem Japon var hem Avrupa var.
Adam baksana üstlerine yazmış ya. Ford Kuga, Ford Kuga, BMW 30. Adam da karıştırıyor demek, hep isim yapmış baksana. Burada stop. Şurada içeride NBT ekran var mı peki? Bulabilir miyiz?
Yok ya, sanmam. Onları genellikle sizin tarafa yolluyorlar abi.
Hemen.
Aynen.
Burada bir tane NBT ekran indirsek olmaz mı kendimize?
Sökelim direkt o F10 üzerindekini. <laughs> Farlar, stoplar.
Burada far ve stop var. Çok iyi ya.
Daha yukarı devam ne diyor yani dükkan.
Yukarıda ne var?
Yukarıda daha çok parçalarımız var işte. Gel çıkalım buradan yukarı doğru.
Allah Allah.
Bak kaputlarımız varmış. Kaputlar, bagajlar.
Burada.
Bagaj bölümü, kaput bölümü.
Ha, bura bagaj.
Biraz daha kaporta ya.
Bagaj, kaput.
Bir üst taraf daha var.
<laughs> Çok iyi. Burada ne var?
Biraz daha arabanın içine giriyor artık abi.
Her kat çıktıkça arabanın içine doğru giriyoruz. Şu an döşeme kısmındayız.
Döşemeleri, camları. Burası, bak burası değerli bir yer. Burada ev incik boncuk al. Senin teypler, MBT'ler burada abi.
Tamam. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Güzel bir yerdeyiz. Arabanın içi. Detaylar.
İç tarafındayız.
Şakir şurada bak, teyp meyip varsa NBT gördüm hemen indir. Ya şu teypten ne aramıştım bir ara ya. Aradım aradım bulamadım. Şimdi geldi karşıma çıktı ya. Şuraya bak. NBT var mı ekran?
Bence vardır.
Hayalet ekran var mı?
O da vardır. Çok uzakta değildir ya.
Yaklaştım ya. Şu an hissediyorum.
Ama Hüseyin abim onları saklıyordur bence ofisinde yani.
Bence de.
Bir üst katta ne var abi?
Bir üst katta artık komple sadece kaporta var. Panel manel.
Aa, burada torpidolar var. Ya yalnız buradaki torpidolar da hala dolu. Orada ne var?
Radyatörler vesaire.
Radyatör, intercooler var. Gel gel buralara gel. Burada hava filtreleri var ya.
Bakalitler işte arabanın trimleri, mirimleri vesaire.
Çok karanlık abi.
Şş, ekran var mı? Teyp, teyp. Teyp yok mu şu NBT ekranı hayalet?
Vallahi bulamadık ya. Aha.
Dur. Teypler bölümüne geldik. Hadi buyur.
Çok da işe yaramaz.
Açılmadı ama. Yok, ışık yok.
Çok bir işe yaramadı ama buralarda teyp var.
Dikkat edin. Reis airbag falan da var ha.
Ya bana beyin de lazım ha arabaya. Beyin bulabilir miyiz?
İşte böyle sabahtan başlamamız lazım komple.
Şuraya bak ya. Neymiş? Toyota beyin.
Nissan.
Nissan. Nissan.
Mazda. Japon genellikle. Gaz kelebekleri.
Burada da sinyaller var.
Şuraya bak ya, ne kadar güzel yer ya. Boğaz kelebekleri.
Sen buradan çıkmazsın ya.
Vallahi. Gidelim şu aşağıda bir de motorlara bakalım. Aha burada da airbag'ler var.
Aynen.
Şuraya bak ya, beyinlere bak. Dolu beyin ya. Direksiyon, mireksiyon.
Abi 8 EP 70 bulduk da 90'ı yok.
70 bizim orada da var ya.
Bir üst katta da gel. Videoda içerik olsun. En son artık bu arabanın panelleri. Ön tamponu, paneli, maneli.
Arkadaşlar şu an tavana çıkıyoruz. Bakalım tavanda neler var.
Benzin şeyleri, depoları vesaire.
Tavanda da benzin depoları ve paneller var. Şakir ne yapıyorsun oğlum? Üstümüze çıksaydın.
<laughs> Egzoz bile var. Orijinal egzoz sistemleri.
Şuraya bak ya. Akrapovic var mı? Varsa indirelim bir tane.
Maalesef.
Yok. Marka yok ha.
Abi onları indiriyorlardır buraya gelmeden.
Marka yok. Normal arabanın. Aynen. O direkt gümrükte geliyorlar, koyuyorlar, gidiyorlar.
Şu an burası sanayinin içi mi peki?
Sanayideyiz aynen. Lefkoşa sanayideyiz abi komple.
Bura girişi değil mi?
Hemen hemen girişi. Diğer tarafından girişi. Gezeceğiz böyle, bütün her tarafı gezeceğiz.
Diğer dükkan. Allah Allah. Şakir'cim.
Şakir dikkat et bak önüne.
Girişe geçelim şimdi. Girişte dükkanda şeyler vardı, motorlar. Bir de motorlara bakalım. Adam komple binayı doldurmuş ya her katı. Bunu İstanbul'da bizim parçacılar yapmak istediği yer işte tam böyle. Aradığım modelle böyle. Keşke bizim orada da aynı böyle olsa ya. Bizim orada yer sıkıntıları var.
Gel gel buradan gel. Kestirme. Böyle yukarıdan da bir tur alabilir böyle.
Görüyor musun Şakir'cim? Panjurlar, torpidolar yine. Burası dükkanın girişiydi. Şakir'cim çamurluklar var. Dikkat et, boyasız çizme. Adamlar motorları direkt dışarı koymuşlar ya. Şuraya bakın ya. Her marka model araçların motoru var.
Ya bir de şu en boş hali şu an dükkanın, öyle söyleyeyim. Burada adım atacak yer yok normalde. Zaten yerde yağlardan belli.
Öyleymiş. Şimdi dükkanın sahibi Ahmet abi dedi ki şu an dedi dükkanın en boş hali, 5 konteyner mal siparişi verdim daha gelmedi dedi. Bugün yarın gelir, hatta dedi siz içerideyken bile gelebilir dedi.
Bak 1.8'te
Şuraya bak ya, motorlara bak. Burada arkadaşlar her marka model araçların motoru var.
M54. Bak 4 silindir dizel bu BMW.
Yok mu böyle RB falan burada?
Yok. Onun için şeye gideceğiz. Yücebaş'a gideceğiz. Bugün orada gideceğiz. Orada bakarsın.
Ya bir şey soracağım. Bana şanzıman bulabilir miyiz benim motora? 8 HP90.
Bulacağız abi. Bulamasak bile siparişe getireceğiz sana bir hafta 10 güne. Buluruz ama ya.
O zaman burada bizlik bir şey yoksa gidelim. Bizlik bir şey olsun.
Hadi gidelim.
Bir tane NBT ekran hediye edeyim bari ya. Ya da hayalet ekran. <laughs>
XT var orada. Benim Golf'e hediye almak istiyorsan alabilirsin abi.
Tamam al. Getir arabanı tak. Al götürebiliyorsan götür, parasını veriyorum. Al. Canın ne istiyorsan oğlum.
Şimdi mi?
Al vallahi hepsini ne istiyorsan al. Veriyorum parasını.
Tamam, siparişini verelim, göndersene.
Tamam ver. Benim umurumda mı oğlum? Veriyorum parasını. Al. Alıp götürebiliyorsan götür. 10 dakikadır dükkana geziyoruz. 10 dakikadır dükkanın sahibini görüyorum Hüseyin abi.
Şu an uluslararası toplantıda.
10 dakikadır telefonu susmuyor. Hala telefonla konuşuyor, parça satıyor. Ona da teşekkür ederiz dükkanı bize açtığı için.
Hüseyin abi el salla.
<laughs> Bize el sallarken bile telefonda, telefonu susmuyor.
Biz kaçtık uğrarız.
<laughs> Arkadaşlar buradaki videomuzu bitirdik. Diğer sanayiye gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar diğer sanayiden çıktık. Allarko sanayiye geldik. Arkadaşımızın yanına. O da dükkanı kilitleyip Dubai'ye gitmiş malzeme almaya. Ama baksanıza.
Yine kapı önünde.
Ama yine dükkan önünde malzemeler var. Dolu dolu tamponlar var. Bak farlar, stoplar.
Abi ne güzel ya. Bizim Türkiye'de olsa böyle bırakıp gidemezler ha.
Nereye? Bırakıp git. Sonra bir geleceksin ki yok.
Değil mi?
Yalnız 350Z arkası var.
Önde burada.
Hem de kabrio. Arkası da burada.
Bir tane daha ön var orada bak. O da Z ön.
Aa, burada bir tane daha var. Önünde. Şuraya bak ya.
Lazımsa bir şey hemen stoklayalım. Giderken götürün.
İçi boşmuş. Yalnız size bir tane Nissan Navara göstereceğim. 2.5 dizel. İlk önce bir gel arabaya bir bak. Görüyor musun arabayı? Bir etrafını gez. Geziyor musun? Kaputunu açayım peki Şakir'cim?
Bana bırak abi, ben hallederim. Direksiyon sağda artık alış ya, Kıbrıs'tayız ya.
Direksiyon sağda sağ.
Tamam, beni bozmayın ya.
Bak kankam.
Nasıl?
İbo abim yapıyor da. Vallahi yapıyor bu işi.
Bu ne yapıyor abi? Sağa sola parça taşımak için mi kullanıyor?
Aynen. Dükkanın arabası bu. Parça alıp gitmeye diğer sanayiye.
Bize de böyle bir şey lazım.
GTR motor koymuş. Görüyor musunuz Navara'yı arkadaşlar? Skyline. R33 motoru var arabada şu an. Adam yapıyor bu sporu, helal olsun ya.
Bak orada Nissan'lar var abi. Ön yok. Arka.
Bakın burada hala ama arabalar da var ha. Şuradaki arabalara da bakın bir de. Burada bir tane ne var? Arabaya roll bar bile yapmışlar ya.
E30 E30 abi.
E30 var baksana. Roll barlarını yapmışlar.
Bu direkt komple yarış arabası olacak.
Scoop bile yapmışlar ya. Burada Mazda var. RX-8. Burada Leon var. Burada Lexus var. İşte dükkanda R34 var arkadaşlar. İçeri giremedik kendisi Dubai'de olduğu için. Şurada da Baran'ın arabası var, Z4.
Tamam bak orada.
Evet, Z4. Efendime söyleyeyim. Şurada bir tane samanlığın arasında Range var boyasız. <laughs> Mahallenin başında. Arkadaşlar şu Teğmen. Teğmen gel. Oğlum kaçma kaçma, gel gel. Ya bu Teğmen ne istiyor? Tam karşıda bir tane Nissan Silvia var. Onu da göstereyim de bitirmeden önce. Bu S13'ü de burada unutmuşlar. Lastikleri falan inmiş. Jantlar güzel durmuş. Ama arabanın rengi de çok güzel ha. Body kit falan güzel. Sanayi günlüğünü bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Harun Taştan da kalın.